Kıbrıs Harekatı'nda değil mi? Anlatılıyor. Beş parmak dağları aşılamıyor. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu da girdi diyor odasına. Radyodan haber geldi. Efendi Hazretleri beş parmak dağları aşılamıyor. Efendi Hazretlerimiz dedi ben odaya giriyorum, kimseyi sokmayın. Efendi Hazretleri odada. Bir girdi diyor Efendi Hazretleri bastonu almış camdan uzatmış duruyor böyle. Aradan bir yarım saat geçti diyor Efendi Hazretleri çıktı. Dedi ki üstü başı kanter içinde. Ben dedi eve gidiyorum. Bana haber edersiniz. Diyorlar ki Efendi Hazretleri İsmail Ağa kapısından çıktı. Radyoda anons edildi. Beş parmak dağları aşıldı.
Ya sana da mı bana da mı diyor mübarek kapıdaki adam görevli. Diyor ki kimseyi sokmayın buyurdu. Ben şimdi Bilal Efendi ben ne yapayım? Hadi be dedi falan. O da şey sert adam. Daha onu durduramadı ki açtı kapıyı. Efendi mübarek yatakta böyle mevzilenmiş bastonuyla böyle mevzide duruyor. Ya kim dedi? Yani bir şeyi bozdu o artık o giren. Dedi Bilal dedi gel o zaman. Geldin gel dedi yani. Neyse. Açtın kapıyı artık be. Ondan sonra Çeçenistan'la meşgul oluyordum. Cephedeki adam da diyor ben gördüm. Ha şimdi bunlar Allah dostlarının halleri var, makamları var. Gavs olduğu zaman Gavs imdat demektir yani. Yardım eden demektir. Bunu kim veriyor bu yetkiyi? Allah Teala veriyor.